Balıklar ve yükselen balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir, bildirimleri de açarak bir başka videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ee, evet, önümüzdeki bir süreçte on dokuz Aralık'ta bir e, dolunay yaşayacağız. İkizler Dolunayı. Dolunaylar bir tamamlanma, bir reaksiyon enerjisi, anlaşma, huzura getirme ile alakalı bazı enerjiler barındırır. Tabi İkizler Burcu'nun olduğu için iletişimlerin, haberleşmenin, diyalogların önemi de çok fazla sevgili e, balıklar. E, aileleriniz, geçmiş konularla alakalı size destek olmuş insanlar, e, say- sevgi ve saygı duyduğunuz, güçlü manada sizlerde güzel duygular uyandıran insanlarla diyaloglar geliştirebilecek olduğunuz, evinizde, yuvanızda, ailenizle ilgilenebilecek olduğunuz bir süreç sizlere bekliyor sevgili balıklar. Tabii e, bu dolunay olduğu esnada yükselen ikizler burcu, e, affedersiniz yükselen yay burcu olduğu için sizin mesleki konularınız, kendinizi toplum önünde göstermenizle alakalı konularda ön plana çıkacak. Çünkü e, geçtiğimiz günlerde bir dördünde dört Aralık'ta bir güneş tutulması yaşadık. Bu güneş tutulması ile birlikte sizler onuncu evinizden etki aldınız ve buralarla alakalı yeni bir yapılandırma sürecine girmiştiniz aslında. Yeni bazı oluşumlar, haberler duymuştunuz. Ne gibi mesela kariyerinizde, işinizde, toplum önündeki yerinizde, statünüzde, belki de eşinizin işiyle alakalı, eşinizin ailesiyle alakalı bazı konular vardı. İşte bu konularla alakalı bazı girişimler, yeni bazı olaylar hayatınıza dahil oldu. İşte bu e, yeni gündem, yeni gündeminizle alakalı bazı bilgiler alabilecek olduğunuz, ailenizin de yanınızda olabilecek olduğu, evinizde huzur da bularak e, güçlenebilecek olduğunuz bir süreç. Tabi bu nedir? İşte ailenizde, kendi evinizde birazcık daha vakit geçirerek, e, buralarda atıyorum ailenizde daha çok dertleşerek, konuşarak belki yüklerinizden arınmanız gerektiğine de işaret etmekte sevgili balıklar. Tabi e, bu süreç gerçekten sizin için e, bir problem yaratıyor olabilir. Özellikle arkadaş ve dost çevreleriniz, belki de içinde bulunduğunuz organizasyonlar, gruplar olabilir. E, çevresel faktörler, eşinizin e, belki çocukları, hani Sizden olmayan çocuklarla da alakalı belki bazı problemler yaşanıyor olabilir. Ee, <clears throat> kendi mesleki kazanımlarınızla da alakalı bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Bu da e, Venüs ve Plüto kavuşumuyla tetiklenip <clears throat> daha böyle arkadaş gruplarında işte dostlarınızla aralarınız, aranızın gerilmesini, iplerin kopmasını da sembolize edebilir. Ee, diğer taraftan o belki bazı gruplarla, organizasyonlarla yolunuzu ayırmanız veya ilişkilerinizi daha böyle e, daha temkinli, daha olgun ve daha sürdürülebilir bir şekilde yaşayabilmeniz için bazı kurallar benimsemeniz gerekebilir. Çünkü e, bu dolunayın yöneticisi olan gezegen Merkür de Oğlak Burcu'nda ve on birinci evinizde olduğu için e, arkadaşlarınıza, dostlarınıza, çevrenize, içinde bulunduğunuz gruplara daha böyle temkinli yaklaşmanız, işte oralarda almanız gereken görev ve sorumluluklar her neyse onları almanız gerektiğini işaret etmekte. Belki onlar için bir şeyler yapmanız gerekebilir. Belki eğer işinizin getirilerinin az buluyorsanız bunun nedenlerini araştırıp da analizler edip e, ama ciddi bir şekilde, objektif bir şekilde kendinizi değerlendirerek e, kendinizi daha ileriye taşıyabilecek adımlar atabilirsiniz sevgili balıklar. Tabii bu süreç içerisinde önümüzdeki günlerde bu daha görünür bir şekilde ortaya çıkacak. Arkadaş ortamlarında kendinizi daha rahat ifade edebilecek olduğunuz zamanlar da gelecek. Bu da dediğim gibi sizin kendi iç dünyanızda, kendi güvenlik alanınızda, hayallerinizde, e, bilinçaltınızda, geçmişinizle alakalı bazı konuların şifalandırılması, konuşarak o dertlerin, zehirlerin akıtılması gereken zamanlar. Tabii bu konuşurken de çok kalp kıracak şekilde değil, e, daha uzlaşmacı, daha böyle olgun, e, tecrübeli bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Yoksa arkadaş gruplarında daha fazla kopmalar yaşayabilirsiniz sevgili balıklar. Ee, önümüzdeki süreçte sizleri bunlar bekliyor. Ee, ve tabii ki insan komplike bir varlık. Bizler burada sadece olasılıklardan bahsediyoruz. Eğer sizlerden günlük öngörüleri dinlemek isteyenleriniz de olursa Instagram hesabıma davet ediyorum sizleri. Instagram hesabım astrolog altı Özgür Işık. Kanalımdan da beni takip ederseniz günlük öngörüler ve e, günlük önemli gördüğüm aktiviteleri de Instagram hesabımdan yayınlıyorum.
Yalnız balıklar, sizlerden yana benim birazcık bir şikayetim var. Ee, neden bilmiyorum ama yayınladığım videolarda en az izleyen grupsunuz. Ve bu beni üzüyor. Balıklar, benim üzülmeme nasıl izin verirsiniz? Lütfen e, bir koalisyon kurun ve artık e, benim lütfen görüntülenmelerimi yükseltin. Bu size bir serzenişim olsun. E, tabii şaka bir yana e, ben tüm burçları seviyorum. Tüm hepimizin içerisinde balık öğeleri de var. Balıklar da hassaslardır. E, sizlerin kalbinizden öpüyorum sevgili balıklar. E, bu dolunay sizlere sağlık, mutluluk, huzur ve en güzelinden aşk getirsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.